Ya kapıya bakayım. Aa, sen kimsin yani? <laughs> Siz kimsiniz? Burası başka birinin köyü. Sanırım karıştırdınız. Yok, karıştırmadım. Ben Alya. Belki hatırlamışsın. Alya? Cidden sen misin? Ah, sonunda geldik. Gerçekten çok yoruldum. Köyüme geldim ya. Gerçekten çok mutluyum. Hadi kızım in. Anne tamam, bavulları alıyorum ya ben oradan, sen geç. Tamam kızım tamam. Ben girdim. Anneciğim. Kızım sen mi geldin? Evet. Ay şuraya dokunmuşum ben. Sen hiç zahmet etme, ben şimdi hepsini yaparım. Sen geç otur, filmini izle, dur ben şu kanalı açayım, sen onu çok seviyorsun. Nerede o ya? Hah bu. Hadi geç annem. Tamam. Kızım. Hadi gel ya. Hadi gel kızım. Tamam geldim anne, geldim. Hadi geç sen. Anne ben geldim. Tamam kızım, çık odaya, sen bavulları koy. Ben de şöyle ellerimi falan. Din don. Kim geldi ya? Babası da zaten atları otlatmaya gitti. <laughs> Siz kimsiniz acaba? Beni tanımış olman lazım. Burası başka birinin köyü. Karıştırdınız sanırım. İsterseniz hangi köydesiniz söyleyeyim, otobüsçü götürsün. Ben Alya, hatırlamışsındır ya sen beni. Alya? Alya? İkiz. Ya benim kızımın ikiziydin sen Alya. Beni bırakıp gittin. Ya seni affedemem ama yine de gel, için ısınır, çorba falan yaparım sana. Tamam. Ben de yeni kardeşimle tanışmış olurum. Gel bakalım. Sanırım bunun abisi ve ablası da var. Yani 4 kardeşsiniz. 4 kardeş mi? Ya nasıl ya 4 kardeş? Ben 4 kardeş nasıl dayanayım? Artık dayanmak zorundasın. Gel bakalım Alya. Geldi. Ay, burası çok güzel. Evet. Burası yani benim için de çok güzel bir yer zaten. Neyse sen geç, onlar üst katta bir yerdedir. Sen bul onları. Tamam. Geldim. Geçeyim.
Neredeler acaba? Buradalar. Merhaba. Merhaba da sen kimsin acaba? Sanırım karıştırdım burayı. Sen kimsin? Yoksa annemin arkadaşı falan mı? Yoksa abimin kız arkadaşı mı? Ya yok. Sana nasıl açıklayacağımı bilmiyorum ama ben senin doğmadan önce annemi terk etmiştim. Yani başka bir şehre taşınmıştım okulum için. O yüzden yani ben senin ikizinim. Ne? İkizim olamazsın. Anne ya dur gitme. Uf, söylememem lazım. Ona gözükmemem lazım. Anne bu benim ikizim mi şimdi? Evet kızım. Ya ne güzel anlaşırsın. Ya ay benim ikizim mi oldu şimdi? Ya Allah'ım yeni görüyor beni ya. Aa, merhaba. Merhaba. <laughs> Ben şöyle şu odaya geçeyim de. Ya ne yaptı böyle ya bana, benim yüzüme baktı anlamadım ama neyse. Kız. Bu kız çok güzel. Ben bu kızı tanıyorum da zaten. Çok değişmiş. Yani eski haliyle yani. <laughs> Ya dur şuradan kitap alayım da okuyayım. Ah, çok güzel oldu da. Hırkam sanki çok güzel değil ama neyse. Kardeşim nerede? Kardeşim. Efendim abla. Bisiklet sürmeye gidelim mi hava güzelse? Olur, neden olmasın? Sanırım hava yağmurlu ya, bir bakalım. Of, yağmur yağıyor, gel. Çıkmamıza gerek yok zaten yani. Üstünde sen yine de kalın bir şeyler giy. Ben şuradaki perdeleri de örteyim. Annemler sanırım daha uyanmadı. Yok ya, onlar uyanmadılar ya. Neyse gel uyandıralım. Sen diğer kişiler teyzemlerin evinde kaldıkları için. Bir de anneannemin evlerinde. Hadi kalkın hadi. Üf, tamam kızım, kalktık kalktık. Gel kahvaltı yapalım. Ah, doğru ya, biz oruçluyduk değil mi? Ya bayağı bir yağmur yağıyor. Her yer şey olmuş. Neyse biz de ne yapsak oruçluyuz. Su da içemeyiz, hiçbir şey de yapamayız. Böyle oturup bekleyelim. Kızım kızım. Sabahın erken saatinde kalkıp ne yapacaksınız ya? Sabah daha 9 ya, 9 9. Düşünün yani 9.
Siz oruç nasıl tutacaksınız kızım? Gidin şuradan bir su için ya. Dayanamazsınız siz. Dayanırız biz bir kere. Biz hep dayanırız değil mi? Evet, biz hep dayanırız. Siz bilirsiniz. Ağzınızdan bir su içtiğinizi göreyim var ya. Bir daha oruç tutmanızı engelleyeceğim sizin. Yağmur mu yağıyor dışarıda? Evet. Yağsın ya. Yağacağı kadar. Üf. Ben de şuradan soba açayım ya. Biraz ısınalım. Annemler de gelir zaten ya yarına. Sanırım yani.
Çıkarsa sen.
Neyse.
Ben de valla ben de böyle içimden güldüm biliyor musun konu konuşunca dedim herhalde geri patlattı galiba.
Ben yatayım ya.
<laughs>
İftar vakti. İftar. İftar. İftara son 5 dakika kaldı. Aa. İftar vakti. İftar vakti.
Ben bilmiyorum da haberin olsun yani.
Koşun. İftar vakti.
Beğenir beğenmez.
Diğerleri gelmemiş. Hemen ezanın okunmasını bekleyeyim. Allahu Ekber. Salatadan da, şu etten de, şundan da. Baba ne yapıyorsun ya, hemen oturmuşsun. Kızım ezan okundu, ben daha dayanamayacağım.
Peki şeyi soracağım ben sana.
Ben duydum, ben kalkıyorum, gerisi size kalsın.
Güvensizlik mi yoksa
Sahura kadar yatmalıyım. Yoksa yarın işte ağlarım.
Ben yok değil mi yani? Benimle bir alaka yok. Çünkü zaten
Yatamadım. Hadi iyi geceler. Sabah oldu ya. Ay sabah oldu diyorum. Sahur vakti.
memnunum kardeşim yani haberin olsun dedim.
Sonra kahvaltılık gibi bir şey koyarsınız bari, değil mi? Hı hı. Baba uyandın mı? Günaydın. Günaydın. Oh mis gibi de koktu valla. Patates mi kızarttınız? Baba ezan okunacak şimdi, hemen ye. Yedim ben. Hadi ben geçip yatağıma yatayım. Zaten sabah şeye gideceğim. İşe. Evet arkadaşlar, burada bitmiştir. Ve size de şöyle söyleyeyim, Ramazan'a özel bölüm çekmeye çalıştım. Yani oruç tutmaya, hele ki sahura ve iftara da özen vermeye çalıştım. Böyle oldu. Evi ayarlayacağım dedim ve bölüm şimdi geldi. Evi buradan aldım arkadaşlar. Hep şöyle düşündüm. Dedim ki buradan zaten biri almıştı. Ben buradan almayı düşünüyordum. Ama buradan biri aldığı için arkadaşlar buradan almadım. Çiftlikten almayı tercih ettim.
Aynen, aynen öyle.
Burayı teyzelerin evini yapmayı